Ve ben yine sahur masamı hazırladım bu şekilde. Bugün annem de bizde, o yüzden şöyle biraz daha fazla hazırladım. 3 kişilik kadar. Yine kahvaltı tabağım, yumurtam tabii ki. Böyle söğüş, böyle söğüş burada. Burada da böreklerim vardı ve şu katmerden de ısıttım. Bu da benim ekmeğim. Şimdi çayımızı da alalım. Bizlere afiyet olsun. Herkese hayırlı sahurlar. Herkese selam. Bugün vallahi ta oldu akşam, akşamüstü oldu. Saat sanırım 6'ya geliyor. İnanın yeni açıyorum vlogumu. Bugün de böyle olsun çünkü bugün geç kalktık. Ev derli topla. Sonra işte Alya'nın ikisinde daha doğrusu canlısı vardı. Onların kahvaltıları bilmem ne derken vallahi öyle bir kamerayı falan elime alamadım. Alya'nın bazası kırılmıştı geçenlerde. Yani bazasının bu kaldırıyorsunuz ya hani sandığın üstünde sunta vardır ya hani hemen yatağın altında böyle. O kırılmıştı böyle. Yani kırılmış derken tabii ki idare edebilecek durumdaydı. Hani altında zaten şey olduğu için hani düşmüyor sonuçta ama dün ben Alya'nın odasına gittim, işte bir şey söylüyordum Alya'ya. Oturdum yatağa. Ondan sonra çat diye bir ses daha geldi. Dedim ki muhtemelen bir parça daha gitti. Bugün açtım ki gerçekten bayağı bir paramparça olmuş artık yani. Dolayısıyla artık yatağı değiştirmek şart oldu. Onları araştırdım biraz sabahtan beri. Montessori yatak almaya karar verdim. %90 artık Montessori yatak alacağım. Yeğenimin vardı benim. Muhtemelen aynı yere yaptıracağız yani. Çünkü onun sağlamlığını biliyoruz. Hani her yerde var aslında. Ve ama işte sağlamlığını bilmiyorsunuz. Bazen suntadan oluyor, bazen farklı şeylerden falan yapıyorlarmış diye duydum. En azından bildiğimiz yere yaptıracağız işte. Öyle bakalım, onun araştırmasını falan yaptım. En son gene herhalde oraya karar vereceğiz gibi geliyor. Sonra öyle olunca işte bazasının altını, annem de buradayken bazasının altını kaldırdık. İşte oradakileri falan eledik. Vereceklerimiz, atacaklarımız, elden çıkaracaklarımız falan filan. Bir sürü şey ama tam böyle çıkardık işte derleyeyim toplayayım derken <laughs> sonra ay böyle gene kan şekerim düştü herhalde. Böyle bir kendimi kötü hissettim. Dedim anne böylece bırakalım, sen de bırak ki annem zaten hani sonuçta benim vereceğimi atacağımı bilmediği için o devam edemez. Dedim öylece bırakalım çıkalım. Çıktık valla koltuğa falan uzandım şöyle. İnanın daha yeni böyle kendimi <laughs> kaldırdım. Baktım tansiyon falan da normal çok şükür. Gene öyle. Herhalde gene bir dengesizlik oldu bende. Sonra kendimi kaldırdım şöyle. Şimdi dedim mutfağa gir Duygu. Bugün de zaten menümüzde pizza var. Pizza yapacağım. Çocuklar da çok seviyor. Annem de seviyor. Biz de seviyoruz. Biraz da yine yukarıya da veririm.
Öyle yani. Şimdi malzemelerimi ayarlayacağım. Yalnız hamur değil, yani hamurdan değil, bazlamadan yapacağım. Ben zaten bazlama pizzayı çok sık yapıyorum. Gayet de pratik oluyor ve gayet ve gayet de güzel oluyor. Ki bence önemli olan da biraz böyle pizzanın üstü, yani üstü malzemesinin o birleşimi, o sosun tadı. Yani biz öyle hissediyoruz en azından. O yüzden de bazlama pizza da gayet iş görür. Yine tepsiye patatesli soğan halkası vereceğim ortaya da. Ve yanında da buz gibi kolayla inşallah bugünkü menümüz de böyle olacak. Şimdi daha fazla çenem düşmeden, baktım 4 dakikaya yakın neredeyse konuşmuşum. Hemen böyle malzemelerimi çıkarayım. Sizinle beraber de başlayayım. Bu arada şoka göndermiştim bazlama al diye. Geçenlerde almıştım. Buzluğa atmıştım. Şimdi dedim buzlukla uğraşmayın. Hani çıkarmakla etmekle. Gerçekten çok güzel oluyor arkadaşlar. Şokun bazlamaları. Şöyle 2-3 paket, 3 pakette bazlama aldırdım şöyle. Ondan sonra bunları böyle yarıdan bölüyorum. Şöyle. Yani bir bazlamadan 2 tane çıkıyor, öyle diyeyim size. Bu 3 paketten de bize ne kadar çıkar? 6 tane var. 12 tane pizza çıkar buradan rahat rahat, ki fazla bile o zaten, hepsini yapmam. Sonra da şöyle, çünkü çorbam da var. Zaten patates de var. Hatta dünden kalma barbunya falan da var da şimdi pizzayla <laughs> barbunya uyumsuz olduğu için onları çıkarmam. Şöyle bakın, 2 pakette süt aldık. Ve evde bir paket kalmıştı. Şimdi pizza da yapacağım için şöyle 2 paket yine her zaman aldım. Aytaç'ın dana salamından aldım. Aç bitirinden aldırdım. Doğaya ve burası da 26 lira 55 kuruş tutmuş. Bugün de böyle Murat'a da söyledim gelirken pide al diye, gece içinde dedim pide yeriz. Öyle yani. Şimdi bunu şu tarafa alayım, malzemelerimi de ayarlayayım. Başlayalım beraber. Şöyle hemen buzluktan biberimi çıkardım. Biberimin son poşeti artık, şu kırmızı biberimin. Şöyle kuroplasları koyuyordum ben bunları böyle kilitli ama bir kere açıyorum. Bakın hiç memnun kalmadım vallahi. Hemen oradan patlıyor. Ya çok doldurduğum için ama doldurmasam da öyle. Şu kilit kısımları hemen böyle parçalanıyor. Yani parçalandı. Ben bilmiyorum, sevmedim. Artık seneye yaparsam Allah kısmet ederse başka bir markanınkine bakacağım ya da Ikea'nınki çok güzel diyorlar. Oradan bakacağım. Ikea'nınkinden bak, Ikea'ya gidersem oradan alacağım. Bir ortalık düzelirse inşallah. Çünkü çok güzel çıkıyor diyorlar. Bakalım. Öyle şu kadar biber çıkarsam yeter. Fazla fazla yeter hatta. Bunu geri koyacağım. Şöyle bir paket sosis çıkardım. Bu da yeter. Şöyle biraz sucuğum var. Dolapta da var daha gerekirse. Ve şu köyden getirdiğim köy kaşarım var. Bu sipariş verip ben bunu getirmiştim. Şöyle bildiğiniz kaşar gibi zaten. Gayet güzel eriyor ve sünüyor. Gerçek doğal kaşar vallahi. Yani şimdi biraz da mısır çıkaracağım. Şöyle açık mısırım vardı. Öbür paketi açmayayım dedim vallahi, yeterse bunu kullanacağım. Yetmezse açarım yine öbüründe. Bakalım.
Bugün de akşama ettik arkadaşlar. Çok şükür. Bugün kaçıncı günümüz? 8 mi oldu? Allah'a şükür 8 bitti diyebiliriz artık. Bitecek inşallah. Bir iki saat sonra. Gitgide de uzuyor vallahi çaktırmadan. 2-3 2-3 uzuyor. Şöyle öncelikle bazlamalarımı şöyle 2'ye 1 keseyim şuralardan. Vallahi o kadar güzel oluyor ki ne böyle çok ince hamur, ay hamur ince oldu, kalın oldu, yok şöyle oldu, böyle oldu derdi yok. Görüyor musunuz? Gayet güzel oluyor. Eşim arıyor burada, bir dakika. Şöyle bazlamalarımı ikiye böldüm. Gördüğünüz gibi gayet de güzel vallahi. Mis gibi de pizzası oluyor. Hiç uğraşmayın hamurla <laughs> bilmem neyle. Yani onu da sevenler var tabii ki. Onun da yeri tabii ki ayrı oluyor ama bu da gayet ve gayet iş görür arkadaşlar. İş görür oluyor. Vallahi deneyin, denemeyen varsa kesinlikle yapın. Daha önceki vloglarımda da vardı. Ben zaten sık sık yapıyorum. Eşim aradı da pide al demiştim ama inanılmaz sıra varmış fırında. Dedim hiç bekleme o sırayı şu durumda. Gel dedim artık. Gece için istemiştim ama başka bir şey yeriz. Hemen sosisleri de doğruyorum böyle. Şimdi hemen salamını da açıyorum şöyle. Dörde bölmem yeterli oluyor onu da. Şöyle dörde bölüyorum. Şunu da kenarına koyayım böyle. Gerekirse yine çıkarırım dediğim gibi. Hemen sucuğunu da doğrayacağım. Aslında var böyle şeyler için dilimli sucuklar o kadar <laughs> böyle güzel oluyor ki. Bir ara alayım bir markete gidince de atayım buzluğa. Evet, böyle sucuklarımı da hazırladım. Şimdi o da bitti. Ve sosu için bir kaşık biber salçası koydum.
Bakın burada da bir dolu kaşık biber salçası, bir dolu kaşık domates salçası, biraz sulandırdım, biraz sıvı yağ ekledim, kekik ekledim ve karabiber ekledim, tuz ekledim. Böyle karıştırıyorum. Ben sosunu böyle yapıyorum. Hatta ve hatta domates sosu da koyuyorum esasında. Ama bu sefer onu unuttuk. Bu sefer de böyle olsun vallahi, hiç şey değil yani, sıkıntı değil. Bunu biraz daha sulandıracağım. Gayet bu da güzel oluyor. Sos da gayet lezzetli oluyor. Tamamdır, bu da hazır. Şimdi pizzalarımın böyle soslarını güzel bir şekilde süreceğim arkadaşlar. Şöyle bırakayım. Şimdi onları fırçayla dağıtacağım.
Nerede ki bu?
Yumurta fırçası da o.
Nerede o işte? Ha burada.
Şöyle olabildiğince her yere dağıtıyorum. Aslında biraz daha sulandırabilirmişim. Bazıları mesela az salçalı seviyor sosu ama biz böyle yoğun seviyoruz. Daha güzel oluyor. Daha çok seviyoruz. Kendi damak zevkinize göre yoğunluğunu isterseniz ayarlayabilirsiniz ama dediğim gibi ben böyle yapıyorum. Şimdi hemen ilk esnasda kaşarı bazıları alta koyuyor. Ben kaşarı en üste koyuyorum ama ne zaman? Bunlar piştikten sonra arkadaşlar o şekilde koyuyorum. O yüzden şöyle yani böyle gelişi güzel bu şekilde. Şu salamları alta koyacağım. Bunlar daha ince olduğu için çabuk yanar. Onun için şöyle vallahi gelişi güzel işte koyuyorum dediğim gibi. Sucuklarını da dizelim.
Sucuk taze sucuk olduğu için yani çok böyle ince kesilmedi. Hemen sosislerini de böyle hızlı hızlı sosislerini de ilave ediyorum. Hemen mısırlarını da. Evet, bu mısır bize yetmeyecek. Gene alırız mısır, önemli değil. Şeyden, buzluktan. Bugün pizza var Murat. Murat geldi iş yerinden.
Bugün pizza var. Çok güzel görünüyorlar. Eline sağlık.
Canım afiyet olsun. Vallahi bunları da daha don olduğu için şöyle elimle serpeceğim. Zaten mecburen elimizle serpiyoruz her şeyi. Ne yapacağız? Evet şöyle. Ay. Ağzım sulandı desem.
Yardım edeceğim bir şey var mı?
Var aslında. Murat biraz daha mısır çıkarabilirsin. Ve gördüğünüz gibi bu şekilde pizzalarım hazır arkadaşlar. Dediğim gibi önce bu ısınacak, güzel pişecek. Sonra da kaşarları ilave edeceğim. Hemen bir dakikada kaşarı eriyince alacağım. Böyle işte. Benim pratik pizzam bu. İsterseniz isteğe bağlı tabii ki de mantar ya da zeytin ekleyebilirsiniz. Şu an onlar evde olmadığı için eklemedim ben. Bunlarla yaptım. Bize afiyet olsun. Ramazan pidesi bulduk kendimize. Karşıda pideci vardı. Orası aklıma geldi. Normalde pide fırınları yapıyor. Vallahi gayet de varmış Allah'tan, sıcak sıcak. Hatta eve getirdiler sağ olsunlar. Sürekli oradan biz bir şeyler aldığımız için lahmacun falan da oraya yaptırıyoruz. O yüzden sağ olsunlar getirdiler. Bu tarafta servisleri varmış. Ay muhteşem kokusu falan size anlatamam. Bol yumurtalı böyle. Vallahi yapmaya değmez. Evet yapabiliyorum ama ağzım kapalıyken vallahi hiç de uğraşamadım. Gayet güzel oldu. Ve pizzalarımızın bitmiş hali arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir 5 dakika, bir 5-6 dakikada pişti. Ondan sonra hemen kaşarı ilave ettim. Belki bir 30 saniye, bir dakika bile olmadı. Bir 30 saniye olmuştur. Hemen böyle kaşarlar eridi ve aldım. Ben böyle çok çok yanmasını istemiyorum. Burada da patates kızartmalarından koyduk fırına. Bunlar da kızardı. Herkese hayırlı iftarlar.